Kadınlar yalan yakalama makinesi midir?
Master degree.
Aslında bu sorunun cevabı evet. Neden? Çünkü kadın beynini geliştiren ve değiştiren östrojen hormonu kadının bilinçli merkezlerinden biri olan hipokampüsü, duygusal merkezi olan amigdalasını ve organları ve beyni kontrol eden talamusu inanılmaz derecede güçlü kılıyor.
Yani yalan söylesem direkt anlarsın. Bana geldiğini biliyor mu anne? Efendim anne?
Burcu neredesin kızım sen? Ne yapıyorsun bakalım?
İyi, Berna ile sahilde oturuyoruz.
Bu da kadınların bilinçaltı sinyalleri, özellikle jestleri, mimikleri ya da hareketleri çok iyi algılayıp sosyal okuma yapabilme becerilerini had safhaya çıkarıyor. Erkeklerin maalesef testosteron yüzünden bu alanları çok gelişmiş olmuyor.
Bilmem ne otelin lobisinde sarışın bir kadınla görmüşler seni. Kim söyledi ya? Bu ne demek? Ben sıçtım, tüyü nereye dikeyim demek.
Dolayısıyla kadınlar erkeklerin yalan söylediğini çok daha rahat şekilde yakalayabiliyorlar. Erkekler de yahu bu kadınlar bunu nereden yakalıyor diye düşünüp duruyorlar.
Çünkü Allah öyle yaratmış usta. Ya kadın ikna etmek için yaratılmış. Erkek de yavrum ikna olmak için yani. Ha ne?
Üzgünüm ama erkeklerin testosteron hormonu kadınlara her zaman yenik düşüyor.